Şimdi ben 25 yaşına döneyim, 25 trilyon borcum olsun yani. <laughs> Abi bu Nuriş'in bir şeyi var. Çok küçükken o böyle, ben Arapça öğreneceğim dedi. Meraklıydı o böyle dil şey yapmaya. Şimdi gitmiş öğrenmiş Elifba'yı biraz. Ben de diyorum ki odama girip rahatsız etme beni. Ben derin ders çalışıyorum. Bir gün girmiş, ay şuna bak dedi, Arap çocuklarının alfabesiyle derin ders çalışıyormuş dedi. Küçücük şey böyle 7 yaşında falan. Hakikaten Iraklıların hoş Arapça kitapları vardır, Irak marifinin. Yani bunların kullanan ve bize öğreten de Reha Muhtar'ın babası Cemal Muhtar'dı. O çok iyi bir Arapça muallimidir Cemal Muhtar. Yaşıyor zannediyorum. Hürmetler ederiz. Öyle kitaplar kullanırdı o. Nuriş onu kesbetmiş. Resimli Arapça kitap. Çocuk kitabı okuyor diyor, ders çalışıyormuş diyor.
O dönemi de yansıtan bir örnek aslında değil mi? Yani Türkiye'nin genel havasını bir ölçüde yansıtıyor herhalde.
Evet. Tabii Türkiye kültürel bakımdan renkli bir ülke değildi yani mevcut vardı ama onun işlenişi bakımından şimdi çok renkleniyor. Yani bugünkü gençler çok daha meraklı bizim nesle göre, çok daha olmadık şeylere burun sokuyorlar ve ilginç şeyler çıkıyor karşımıza.
Tarihçiliğe ilgiyi nasıl buluyorsunuz hocam?
Daha fazla buluyorum.
Hı hı.
Yani iltifat etti Taha Bey. Ama tabii çok şey gösterecek değilim. Mesaim o, ben de bu millete, bu gençliğe tarih sevdirmek için uğraşanlardanım. Başkaları da var. Şimdiki gençlerin tarihe ilgisi daha fazla. Çok sistematik çalışıyorlar mı onu bilmiyorum. Zaten öyle örgütlenme de yok. Yani unutma ki bu memleket hala doğru dürüst Arap-Fars tetkiklerini kurmadı. Vazgeç Bizans'ından, Slav'ından, İtalya'sından falan.
Olanını da kaybetti.
Olan da kaybediyor. Yani bir de bu eski şark filolojisi ve tarihinde olanları kaybediyoruz.
Hı hı.
Yerini koyamıyoruz. Yani bunu şimdi kendi meslektaşlarımı küçümsemek için haşa, ama onların da ifadesi bu zaten. Bir takımı da hiç gelmedi, hiç kurulmuyor. İnsan çok üzülüyor ve buna rağmen gençler meraklı. Zaten görüyorsunuz tercüme kitapları falan. Bunlar yoktu bizim zamanımızda.
Hı hı. Gençlerin tarihçiliğe ilgisi deyince tabii bir hoca olarak İlber Ortaylı, işte üniversitede, fakültede nasıl? Ben onu da merak ediyorum. Herhalde en yakın isim Hayri Bey midir?
Evet.
Ondan mı sormak gerekir? Bir hoca olarak İlber Ortaylı, işte televizyon ekranlarında verdiği mülakatlardaki tavrını az çok biliyoruz, takip ediyoruz ama o koridorlarda, o dersliklerde, o hava içinde nasıl Hayri Bey?
İlber hocamız yani çok sevilen bir hoca. Öğrenciler peşinden koşuyor dersini dinlemek için. Mesela en son dersinde ben söyleyeyim. Şimdi biz bir adaptasyon programı uyguluyoruz. Bu Avrupa ile öğrenci değişim programı çerçevesinde. Onun için iki sınıfı bir arada ders görüyor. Sınıflar küçük olduğu için yetmiyor. Sınıf arıyoruz. Bir baktım çok kalabalık bir grup arkasında dedim. Yani bunlar içlerinden bazıları bizim öğrencilerimiz değil. Yani bunu fark ediyorum. Öğrencilerimizi tanıyoruz az çok çünkü çok kalabalık değiliz. Az öğrencimiz var. Her sınıfta 30-40 öğrencimiz var. Normalde 50-60 kişilik bir grup olması lazımken daha fazla. Nereden diyorum? Başka fakültelerden gelmişler. Yani hocamızın o tarih tadını duyan, bilen herkes dersini dinlemek için geliyor. Dinleyebilir miyiz, gelebilir miyiz diye bize soruyorlar. Tabii biz imkanlarımız ölçüsünde diyoruz
Kabul ediyorsunuz gelenleri.
girebilirsiniz diye. Tabii yani hocamızın da
Üniversite açık değil mi?
inisiyatifiyle.
Evet.
Aslında yani hocamızı tarif etmeye tabi tarif etti zaten. Bizim pek fazla bir şey söyleme durumunda da değiliz. Herkes biliyor zaten, büyük bir tarihçi, sosyal bilimci, aynı zamanda hukukçu,
Evet. Estağfurullah.
iki fakülte bitirmiş, çeşitli üniversitelerde, yurt içinde, yurt dışında, Avrupa'nın her kentinde, her üniversitesinde, hatta Tunus'ta, İsrail'de, İran'da ders vermiş değerli bir hocamız.
Ama şey, biz ama eğlenceli bir fakülte.
Sık sık da dışarılara gidiyor.
Eğlenceli diyorsunuz.
Fakülte çok eğlenceli.
Evet.
Yani değil mi? Her katta bizim kat çok eğlenceli.
Niye sizin kat özellikle?
Hukuk asistanları daha cana yakın ve daha esprili belki. Üst katlar da öyle. Yani Galatasaray'da böyle çok küçük bir üniversitenin çok eğlenceli bir havası var yani böyle idareyle, memurlarla, asistanlar, hocalar.
Evet.
İlginç bir yer orası. Galiba Boğaziçi'nde de var aynı şey. Orta Doğu'da vardı. Elan devam ediyor mu? Küçük üniversite iyidir.
Evet, üniversite mekan büyüyünce o sıcaklık kayboluyor.
Ya binlerle insan girdiği an bitiyor iş.
Yani öğrenci, hoca, memur hepsi iç içe,
Sokak kalabalığı gibi oluyor. Sokak kalabalığı.
Olması lazım.
gayet
Yani bir arada olmaları lazım.
rahat bir ortam.
Evet.
Evet, teşekkür ederim. Bir kısa ara verelim hocam isterseniz. Ondan sonra devam edelim.
Hay hay.
İkinci bölüme geçelim. Söz almayan tanıklarımız var. Konuşacağımız şeyler var. Sevgili seyirciler, kısa bir ara veriyoruz. İlber Ortaylı ve tanıklarıyla söyleşimiz sürecek. Evet, tanıklarda tekrar birlikteyiz. Vaktimiz elbette sınırlı. Hepsi de ayrı meşgalelere sahip konuklarla, tanıklarla birlikteyiz. O yüzden hızla tanıklıklara devam edeceğiz. Profesör Erendiz Özbayoğlu'yla devam edelim istiyorum. İlber Ortaylı, 3 noktayı siz tamamlayacaksınız.
Şimdi bence İlber Ortaylı tarihin sanatçısı. Çok karmaşık tarihi bağlantıları herkesin anlayabileceği bir dille anlatıyor. Ama bu arada çok daha karmaşık ama daha az anlaşılabilir olmayan bir dille bizi yepyeni bir bireşime ulaştırıyor. Beklemediğiniz bir anda demek ki karşınızda o tarihi olayın, o tarihi analizin yeni bir boyutuyla karşılaşıyorsunuz. Mesela dinliyorsunuzdur, Türkiye'deki tarih yazımından söz ediyordur. Bir bakıyorsunuz, o kadar güzel analizler yapmıştır ki, Türkiye'de tarih yazımının ne kadar eksik olduğunu, olmadığını çok açık bir dille hemen ortaya, gözünüzün önüne sermiş oluyor. Bunu yaparken öyle örnekler veriyor ki, tabii bu da eğitiminin çok iyi oluşundan ve geniş kapsamlı oluşundan kaynaklanıyor. Roma tarihinden örnek veriyor ve Latince örnekler veriyor ki beni ilgilendiren en çok bu tarafı. Kaysar'ın De Bello Gallico'sundan örnekler veriyor ve bir komutanın, Romalı bir komutanın işte Germanya'da, Galya'da savaş yaparken nasıl oturup çadırında ora halkını incelediğini, tarihini yazdığını, böylece o diyarların bir tarihe sahip olduğunu, tarih yazıcılığını bu şekilde öğrenmiş oluyorsunuz. Bazı halkların hiç yokmuş, ben de işte o konuşmalarından bunu öğreniyorum. Yani söylemek istediğim, İlber Ortaylı'nın yaptığı yorumlar, analizler, koyduğu teşhisler beni son derece ilgilendirir. Çünkü gerçekten merak ederim. Mesela Ermeni olayından bahsedilir. Yahut işte söyleyeyim böyle güncel bir olay. Ben merak ederim. İlber Ortaylı'nın yorumu nedir? Bu konuda ne söylemiştir? Ve o bana doğru gözükür.
Bu kadar <laughs> güvendiğimiz bir tarihçi ve yorumlarını ilgiyle izlediğimiz bir kişiliktir.
Evet.
Bu başka şeylere de yansıyor, günlük yaşamına, günlük yaşamının zenginliğine, birikimine. İstanbul'un tarihine mesela bir el atarsak, yine orada İlber Ortaylı'nın getirdiği teşhisler, çözümler bir iki kelimeyle de özetlense son derece doğrudur bence ve otoriteler, yani yöneticiler tarafından da ilgiyle dinlenip uygulanması gereken noktalardır diye düşünüyorum. İstanbul'un nüfusu çok artmıştır, çok genişlemiştir. Ne diyor bir yazısında İlber Ortaylı? Artık inşaat yasağı getirilsin ve bir geriye sayım başlasın. Yani bu şehir artık değil mi bu hale gelmiş haldeyken. Yahut tarihi eserlerin korunmasıyla ilgili yorumları. Dediğim gibi herhangi bir tarihi olayın yorumu. Sanki bir yerde bir koltuğa oturtup da yorumlarını almamızda son derece yararlı olabilecek bir kişilik var karşımızda gibi görüyoruz yani.
Evet, çok doğru. Evet, Mustafa Bey'le devam edelim. Siz neler söyleyeceksiniz?
Evet, az önce de bahsi geçti. Gerçekten de tarihçiliğinin yanında renkli bir dünyası olan bir insan. Ben aynı zamanda yayıncılığını da yaptığım için yayınladığım kitaplarından biliyorum. Mesela
Yeni bir kitap da hazırlıyorsunuz değil mi? Onda <laughs> dinleyicilerimiz
evet, şimdi Taha Bey'le CNN'de yaptıkları konuşmaları kitaplaştırıyoruz. Ufuk kitapları arasında çıkacak ve yakında inşallah piyasaya sunacağız. Şimdi oralarda da görülüyor. Yani bu tarihçiliğinin gerçekten de yetkinliği ve kapsadığı alan çok büyük, çok etkili bir tarihçiliği var. Osmanlı tarihçiliğinin bütünü üzerinde konuşabiliyor. Yani kuruluş dönemi, Abdülhamit dönemi, hatta işte şehir çalışmaları, İstanbul'dan Sayfalar kitabı, hatta şimdi bazı notlar çıkarttım. Mesela 1973'te yazdığı bir yazının başlığı şu: Devenin taşıma maliyeti eğrisi üzerine bir deneme. Yani şimdi bu geleneksel toplumlarda çok önemli bir şey. Biz mesela devenin o toplumların iktisadiyatında, sosyal hayatında ne anlam ifade ettiğini bilmiyoruz.
Transport.
Ama mesela İlber Bey bunu merak etmiş ve araştırmış ki evet.
O bizim bir hocanın da şeyiydi.
Mesela işte Mahmut Paşa'yı Veli,
Tekelinin.
Devenin taşıma eğrisinin maliyeti
devenin,
Taşıma maliyeti eğrisi.
üzerine
O bir transport için İlhan Tekel'in verdiği bir ödevdi bana.
Öyle geliştirdik onu yani bakıp o şeye, mekanizmaya, kaynaklara bakarak. İşte öyle bir deneme o çünkü onsuz olmuyor.
1973.
73'te evet.
73 tarihli, evet.
İlber Hoca'nın kitaplarına ilgi nasıl Mustafa Bey?
Gerçekten de şaşırtıcı. Yani biz iki kitabını bastık
Satıyor muymuş? Satıyor muymuş?
Satıyor mu diyor hocam.
ve yani dörder baskı yaptı ki bu bir tanesi 6 ayda, bir
Vay maşallah.
Evet.
tanesi de bir yıl içinde yaptı. Yani bir tarih kitabı için özellikle hani çok böyle popülist olmayan bir tarih kitabı için çok iyi bir rakam.
Hı hı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.